Kaç kere oldu. Olabiliyor abi.
Evet hocam.
Helal kazanca çok dikkat etmek lazım. Şu ahir zamanda gerçekten de ibadetin en eftali, bakın ibadetin en üstünü helal kazançtır. Çünkü kazancın helalliği temin edilmeden elde edilen rızıkla beslenen beden yaptığı amelleri sahihlikten ziyade salihliğe eriştiremiyor. Bu mihvalden baktığımızda en üstün amel, bak dikkat et, imandan sonra en üstün amel helal kazanmak. Çünkü namazın makbuliyeti, haccın makbuliyeti, hayrın makbuliyeti hep o helal kazanca bağlı.
Evet hocam.
O zaman ne oluyor? Diyoruz daha önce dedik ya, iman ile amel arasında helal kazanç var. Onun için çalışmak ibadettir. Niye? Çalıştığı zaman insan helal olması için riayet ettiği kurallar var. O kuralları koyan kim? Allah. Sen Allah'ın koyduğu kurallara göre çalışırsan senin çalışman ibadet oluyor işte. Bak bunu birazcık idrak edebilir.
Evet hocam, doğru söylüyorsun.
Akıl biraz tefekkür ederse anlar bunu. Ya. Çok.